Rabbim Celle Celaluhu güzel komşuluk yapmayı hepimize nasip eylesin. Aziz müminler, önce kendimiz iyi, güzel bir komşu olmaya çalışacağız. Sonra da karşımızdakinden aynı efendim hareketleri bekleyeceğiz. Rabbim iyi komşu olmayı, güzel komşu olmayı hepimize nasip eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu razı olacağı şekilde yaşamayı, razı olacağı amelleri yapmayı cümlemize nasip eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu razı olacağı yerlerde ve mekanlarda, kendi razı olacağı amel üzerineyken ruhlarımızı kelime-i şehadetle ki buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek teslim etmeyi cümlemize nasip eylesin. Aziz müminler, şehit dahi olsa, üzerinde kul hakkı varsa aziz müminler, helalleşmeden cennete gidemiyor bakın. Helalleşmeden cennete gidemiyor. Rabbimizin affetmediği tek haslet kul hakkı. Ki burada komşu hakkı dedik, onun bir tık daha üstünde. Hem kul hakkı hem 7/24 bizim yanı başımızda efendim kendisine iyi ve güzel davranmakla sorumlu olduğumuz komşumuzun hakkı. Rabbim üzerimizde komşu haklarımız varsa helalleşmeyi nasip eylesin kıymetli müminler. Önce kendimiz iyi, güzel birer komşu, sonra da Rabbimiz bizlere iyi, güzel komşuluklar, komşular nasip eylesin. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, hasreten Ülkü köyümüzün kabristanlığında yatmakta bulunan bütün merhum ve merhumelerin ruhları için, Rabbimizin rızası için El Fatiha.